Arda, oğlum hayırdır bu ne hal?
Tahir amca, dönüyormuşuz artık. Yani Gonca da çok yoruldu, iyi de olacak onun için. Ben de eşyalarımı aldım, topladım, geldim.
Hay Allah ya, sana da çok zahmet verdik be oğlum. Çok teşekkür ederim ya.
Olur mu öyle şey? Ben de aileden sayılırım. Hah, geliyorlar zaten onlar da.
Ay Allah'ım ya. Zeynep hoş geldin kızım. Ama işte gördün <laughs> durumu değil mi?
Hoş bulduk Tahir amcacığım.
Kızım, hallettin mi her şeyi?
Hallettim.
Tamam yani dönüyoruz, bitti değil mi?
Evet.
Tamam, gereğinden fazla kalmıştık zaten. Ben çıkış işlemlerini yaptım, odandan da bavulunu aldım.
Teşekkür ederim baba.
Ben yardımcı olayım sana.
Vay Arda Efendi vay. Ben size demedim mi la? Bu herife göl havası aldıralım diye. Çantayı mantayı kapmış. Kaçıyor lan bu.
Seni bırakmayacağım Gonca. Gitmene izin vermeyeceğim.
Gidiyoruz ama sanki bir sürü şey kalıyor geride. Cevap olmayan bir sürü soru var hala kafamda.
Ya İstanbul'a gidelim de her şey halledilir. Yoluna gider yani.
Oysa burada başka bir hayatımız olabilirdi.
Ya kızım, annem bile burada yaşamak istememiş yani, daha ne olsun.
Ama
Ama ne? Ölmek için buraya gelmiş, onu mu diyeceksin? Herkes söyledi işte sana. Yani sen üzülme diye son aylarını burada geçirmek istemiş. Hepsi bu.
Ama bana bir emanet bıraktı. Ve ben bugün o emanete sahip çıkamadan arkamı dönüp gidiyorum.
Kızım, keşke olanağımız olsaydı ama yok işte. Yapamadık, olmadı.
Arda neyin var senin? Gonca'ya da sana da burada bir haller olmuş.
Sorma. Bir türlü İstanbul'a dönemiyoruz. Bir dönsek her şey eskisi gibi olacak da.
Ne yapalım abi?
Kesin önlerini. Ne oluyor lan?
Adam deli galiba abi.
Bu Toprak'ın arabası değil mi?
Toprak mı? Şu meşhur Toprak.
Ne yapıyor bu şu an?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Bana bak, bu çocukla sen neyi konuşacaksın?
Gonca lütfen bak beni dinle.
Ne yapıyorsun?
Ya konuşacak bir şey yok diyorum.
Bir kez dinle sonra nereye istersen git.
Hayır git. Dikkat et. Dikkat et. Toprak.
Beni dinlemelisin.
Toprak dikkat et. Toprak dikkat.
Beni dinlersen çekilirim.
Dur sana Toprak ya ne yapıyor baba Allah aşkına bir... Dur. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Baba kenara çek. Baba kenara çek.
Tamam tamam. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Öldürecektin hepimizi. Niye yolumuzu kesiyorsun sen? Bana bak. Ha?
Biliyorum ama Gonca ile konuşmam lazım.
Sen benim kızımla ne konuşacaksın?
Baba, baba, baba tamam tamam bu benim meselem lütfen. Kimsenin karışmasını istemiyorum. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Ben seninle konuşmak için...
Ya sana bir şey olsaydı?
Üzülür müydün?
Hayır amca. İzin verin şu çocuğun haddini bildireyim.
Dur, dur, şimdi değil. Şimdi.
Gonca özür dilerim. Seni böyle bir duruma düşürmek istemezdim. Ama başka bir çarem kalmadı.
Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun ya? Ben buraya ait değilim.
Hayır Gonca, sen buraya aitsin.
Buraya ait değilim.
Senin çöplerin burada. Senin yerin...
Ne? Ne? Toprak ne? Benim yerim ne?
Annenin evi. Onu da bırakıp gidecek misin?
Ya sen neden böyle yapıyorsun ya? Neden böyle konuşup konuşup hislerimle oynuyorsun? Ben gidince o evle ilgili ne planın varsa gidersin Fatma Ana'ya. Ne istersen de onu yaparsın, tamam mı? Al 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 işte sana o ne bileyim mimarlık mesleğin içinde var ya. İyi bir başlangıç olur sana.
Benimle gelirsen mümkün olduğunu göreceksin. Senden sadece yarım saat istiyorum. Gitmeden önce görmen gereken çok önemli bir şey var. Benimle gel gör. Eğer ikna olmazsan ondan sonra ağzımı açıp tek bir kelime daha etmeyeceğim. Ne istiyorsan yap. Burayı, annenin evini, her şeyi unut gitsin o zaman.
Neymiş o görmem gereken şey? Ha? Ya neden söylemiyorsun?
Söyleyemem. Kelimeler yetmiyor ki. Konuştukça her şey birbirine giriyor. Benimle gel gör. Başka bir şey istemiyorum senden.
Umarım. Umarım. Hani o göstereceğin her neyse beni böyle yolumu kesip sevdiklerimin önünde bu hale düşürdün ya. Buna değer. Baba, merak etme. Bu benim meselem. Ya arkadaşlar isterseniz siz devam edin. Ha, ama beklerim derseniz de zaten çok uzun sürmez.
Kızım.
Geleceğim. Geleceğim baba.
Tahir Bey, böyle olduğu için çok özür dilerim.
Baba iyi de bak ya. Kızı kaptığı gibi götürdü.
Ne yapalım abi?
Kız döndüğüne göre bizimki de gidemeyecek. Bekleyeceğiz.